Selamünaleyküm arkadaşlar.
Oğlum
Bugün Discord'da insan fazlalığı görünce hemen dedik "Ay, bunu değerlendirelim." üç ve üç kulüp açtık. Bana hiç bilmedim Selena geldi. Bizim takımda Murat,
Oğlum bu kulüpte
Abi keşke bana
Muhammed var. Abdullah'ların takımında Efe Pamir var. üç ve üç atıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Ahmet o kostümleri çaldın lan.
Kardeşim Erdem zengin galiba ya. Benim de bir dakika ses kısayım
Vallahi
Kanka bu amblemle sorması ayıp değil kanka.
biraz. Ben büyük kader saatiyle başlamam lazım herhalde.
oğlum herkes full build olunca ölümsüzlerin savaşı olacak.
Ben?
Abi biliyorum bu konuyu.
Ben seni tekleriz de S T S'leri Minotaur'u nasıl keseceğiz?
Hayır asıl en kanseri S S.
Ay.
Gelin lan buraya hadi hadi kafa kafaya. Kaçan top hadi. Niye kaçıyorsunuz oğlum ya?
E, dediğin için işte abi öyle.
<laughs>
Beyaz diye.
Aha.
Abi.
Oğlum Messi keşke bana gelseydi var ya, bunların da oyun yapardım.
Benim level'a ihtiyacım var.
Bu arada Halis çok güçlü lan.
Oğlum abla sen niye global oldun çar geldi sana?
Beni koruyun ben.
Aa, beni atma, beni atma.
Sorunlu musun?
Kardeşim ben hile açtım. İstediğim şeyi aldım. Aha öldü bizimki. Topuk, tak topuk.
Hile.
Hadi lan V S. Aman V S can bakıyor.
Lan! Bu ne?
Ölmüyorum, ölmüyorum.
Abi hile bu birader. Resmen hile ya.
Kolay maç.
Hile bile yok kardeş, hile bile yok.
<laughs> Adamlar nasıl almış ya?
Bak, üç maç yapalım, ikisini alan kazansın.
Oğlum siz kazanacağınız ki hayırlısınız var kardeşim, ben nasıl gireyim?
Şimdi
Tamam Efe'yi çok kolay çıkartabiliyorum da.
Lan oğlum yeter yeter. Kanka trollüyor Fatih.
Abi iksir çıkmak diye bir şey geldi mi aklına hiç? Neden oyun başında çıkmadı?
Alamıyor mu şu an?
Alamıyorum.
Ha. Kanka B T diğer vermedim.
Lan ben niye öldüm?
Yanlışlıkla yanlış.
Yani
Oha.
kanka esaret almam lazım. Şey esaret alacağım. Yoksa bunları kesemeyiz. Aha keseceğim ikisini de.
Bana da yardım, canım çok azaldı.
Bunu da keseceğim. üçte üç mü? Çaldı Pamir.
Abi bana yardım eder misin? Canım çok azaldı.
Of of ciğerim, ciğerim soldu ya.
Bu kadar da
Adamlar çok tank ya.
Fatih atma Fatih Fatih atma. Ya dur ya dur ben giriyorum.
Senin ben beynine tükürdüm.
Hasarımız yok.
Vallahi hasarımız yok ya.
Oğlum ağlamayın hadi hadi. Oğlum S S var. Siz ölmeyeceğiz diyorsunuz. Böyle bir avantajınız var.
İğrenç beyni.
Lan siz de ölmüyorsunuz ki.
Ben ne alayım?
O, o nasıl yemeği başarabildim?
Ahmet oyunu bitireyim mi Ahmet? Oyunu bitireyim mi şimdi?
Ya
Abi iksir al. Abi iksir al. Gitmeden önce.
Ahmet oyunu bitiriyorum kanka, kusura bakma, hızlı gitsin. Diğer maça geçelim. Ayakkabı alıyorum bir tane de. Bir tane mana aldım, geliyorum.
Abicim hani burada benim desteğe ihtiyacım var ya.
Koşuyorum koşuyorum. Şimdi girsek alırız bunları. Saldır.
Geçti.
ya hayır ya, hayır ya, manyak mısınız oğlum siz?
Manyağız lan. Bastım şifayı.
O şifayı biraz daha erken bassan her şey biraz güzel gelişebilirdi bence.
Yok. Evet.
Buraya saldır aslanım. Ölmedi mi? Öldü. Çok güzel.
Lan ölmesi lazım onun.
Bunu bana sor.
Ölmez kardeş. Ölmez.
Ben sana
Bak aldığım itemi görmüyor musun?
Abi ben de benim de maçım yok ki Selena'yla. Ben de adam akıllı oynayayım. Çok az, maçım bile yok benim ya.
Okumasaydın o zaman.
İşte.
Kardeşim diye de Kaja'yla Kaja'da maçım yok.
Kanka saçmalık yapıyorum. Kaçıdan başına olmasına gerek yok zaten. Kendi kendine demişsin ha. Bak attığı stana bak. Nereye gidiyor?
Yani senin senin standlarını da görüyoruz Apo.
Ahmet
<laughs> Öbür, öbür map'e gitti Ahmet.
Ahmet abi o bana gelseydi şu an maç bitmişti.
Ya ben seni kesmekte sıkıntı yok. Abdullah kesemiyoruz biz.
Evet işte.
Gelin V S. Gel Ahmet gel.
Ultiyi bastım saldırın.
Oğlum esaret aldım esaret.
Ölüyorum. Şimdi senin davranı.
Hadi. Hadi.
Oğlum vallahi bu nasıl bir terfi kardeşim, bu ne ya?
Ay tutturamadım.
Bırak.
Hadi şunu.
Hayır.
Beni kes, hayır beni de kesecek.
Hadi şunu da. Hayır.
Fatih attı.
Hadi.
Lan ben de öldüm.
Öldü öldü.
Estes'le maç taşıma.
Easy kardeşim.
Ka Lan ölümsüz tankınız var, hala çene yapıyorsunuz ya.
Estes çok.
Esara çekmiş Allah'ın çocuğu.
Oha.
Manyağım birader manyak.
Abdullah abi çok.
Muhammed kanka biriniz es esaret almanız lazım. Este sen alsana Muhammed, aynen sen al kanka. Bunlar yoksa patates çektiler bizi.
Gerçek. Ne haber?
Kanka devamlı sahneniz yok ki sizin.
Anam.
Öyle bir sorununuz var.
Hop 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 hop. Hayır hayır hayır.
Saldır Muhammed saldır.
Oğlum.
Hayır.
Ahmet saldır, Ahmet saldır.
<laughs>
Bırakın bırakın.
Alacağım bu ne ya?
Murat'ı da kes.
Oğlum Efe sen o stun'ı yememiş miydin?
Aha.
Ha, yedim ama son anda fiskeyle kaçtım. Evet.
Hadi, hadi. Kim keser?
Şeyleri gibi koruyorlar ya.
Ben onların hasarcısıyım babacığım.
Hasar da atamıyorsun ki, hasar Abdullah atıyor.
Aynen. Hasar da tutuyor.
Evet. <laughs> Sorun da orada.
Diyorum ya.
Sen yanlışlıkla olabilirsin.
Oğlum ben canlı manayı nasıl dolduracağım ya? Mana ayakkabısı mı alayım?
Mana. Orada mana ayakkabısı almak çok mantıklı. Çünkü sürekli kesiyoruz.
Değil mi yani? Adı dinleye dinleye dövüyorum zaten. Çık Efe çık. Efe onu da yemezsin ya.
O nasıl yedi?
Efe onu da yemezsin ya.
<laughs> Gerçekten. Nasıl yapıyorum? Neyse item çıkacak vakit oldu.
Bak.
Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Ne yaptın kardeşim?
Bura var ya. Her şeyimi attım ben.
Ben yanlışlıkla bir şeyler yapıyorum da anlamıyorum kanka. Öyle küçük bir detay var.
Öldürmemek için.
Abi Selena ile oynamak için sana tavsiye verebilirim ama oyundan sonra. Çünkü verdiğim tavsiye işe yarıyor.
Merak ettim ben. Direkt bana söylesene.
Hayır olmaz çünkü şu an o da duyar. Acaba ben Selena mıyım? Söylersem çok kötü olabilir.
Söylersem ortalık karışır diyorsun. Bana ayakkabısı bekleyeceğim ya. Tamam.
Helal.
Nasıl onu tutturabiliyorsun?
Helal Muro. Helal be.
Gelin lan üç versus iki. Kaçmayın, kaçmayın, savaşın.
Bas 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 bas.
Kaç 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 topuk.
Hayır hayır, kaçmak yok.
Ölmüyor ki. <laughs> Abi ölmüyor.
Ya beni bırak, beni <laughs> bırak, beni bırak.
Beni bir bırak.
Ölmüyor. Sonsuz can.
Hayır.
Gel buraya gel.
Adam ölümsüz üç v bir kazandı.
Bu ne? Bu ne?
Gel.
Adam üç v bir atıp kazandı.
Dur beni bir salma bir, ben manamı doldurup geleyim.
Hayır abi saldır.
Mana dolmuyor ki.
Belki saldır. Bu oyunu
Beni bir bırak. Artık Efe'ye saldırmaya gerek yok. Abdullah bak öküz gibi ta- taşıyor ya.
sıcı. Aç kuleyi, aç kuleyi.
Hani kule yapıyor, kuleye fokus. Yoksa bitmeyecek oyun.
Orada ben infazla keserim ama.
Fatih çıldırdı.
Hayır hayır hayır.
Ölmedi, ölmedi, esas ölmedi. Oğlum eser almışlar.
Kim almış lan?
Hadi bu helal be Muro. Helal Muro. <laughs>
Oğlum elimize verdiler. Kaç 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 kaç. Topuk.
Vur vur vur.
Hop bak yakalayabileceğim.
İyi vurun.
Hop şu an tuttu. Hop şu an yakaladım.
Minyonlara vurun. Hayır.
Öl geber.
Dur bir minyonlar W at gelince. Hop gel. Hayda.
Bak öldün şu an. Efe. <laughs> Efe öldün bak şu an.
Efe'yi harcadılar be.
Oyun bir anda tersine çevrildi.
Efe ben tutarım. Şimdi üç versus bir geliyor beyler, izleyin. Ahmet beni göster. Kamerayı bana çevir Ahmet.
<laughs> Haydarin narin.
Niye yok oğlum, ne yapıyorsun?
Hayır bir de soğumuş bir kestiklerinde otizlerle yani milyon itebiliyor.
Aa baba geliyor.
Kaderim.
Muro Muro gel buraya. Saldır.
Lan bu ne?
Oha can.
Oha Pamir.
Anam kalmadı.
Oğlum ben niye Serhat'ı patlatamıyorum sana?
Anam kalmadı.
Sus lan. Ulan Pamir beni çok güzel oynadı. Bana karşı çok güzel oynadı.
Bak bak.
Hayırsız Pamir.
Muhammed'e Serhat vuramıyorum ben. Ha şimdi vurdu. Çok saçma.
Abi kahin engel.
Oradasın ama dokunamıyorum Apo. Çok saçma.
Kardeşim bitti mi?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Ulan Pamir benim üstüme çok oynadı orada ya. Bir şey yapamadım.
Vur.
Kolay.
Bekleyin lan. Allah aşkına bitirmeyin lan.
Kolay ya.
Vur at vur. Deleceğim burayı.
İntikam olacaksın biliyorsunuz bunu.
Hadi be.
İntikam olacaksın, merak etmeyin.
Bir sıfır. Bir sıfır hadi.
Yok.
Seriden davet et başlatalım.
Hiçbir cevap yok. Sadece.
Ulan Erdem'de hiç büyücü maçı yok ki. Erdem hiç büyücü gelmiyor adam akıllı. Gelmez herhalde diye düşünüyorum.
Selena geldi ya damlama.
Oğlum kötü güzel oynamadım ki bu arada sağlam.
At oynamadım. Sen kimse güzel demedi.
Neyse. Diğer maça geçelim. Daha demin videoyu yanlışlıkla kapattım. O yüzden tekrardan başlıyor, başlıyorum videoya. Şunu alıyoruz abi.
Leyni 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 hızlı yapmamız lazım beyler.
Lan adamlar lane itiyor. Lan hayırsızlar. Allah'tan bir yanlışlıkla şey yaptık.
Aha yatırdım birini. Şimdi Mu Muhammed de oğlum öleceğim lan. Lan öleceğim lan öleceğim. Bir saniye bir saniye beyler.
Lan. Lan bu ne?
Muhammed ne oluyor? Ölmeyeyim.
<laughs> Efe o nasıl bildi lan?
O nasıl ulti kombosuydu ya?
Ben ben çok kötü yakalandım ya.
Aldım.
<laughs> Pardon ben yanlışlıkla çaldım.
Video video yüzünden geç katıldım.
Kardeşim ağlayarak.
Keşke yüzdesini ayarlıydı, çaldım yanlışlıkla.
Oğlum görüşeceğiz lan seninle.
Daha gelen yok mu ya?
Erdem. Ya.
Oğlum ben şu an ulti atıyor mu?
Allah Allah.
Abi buga girdin ve sen şu an ulti tutuyorsun.
Kanka böyle ağlayacaksan oynamayalım ama.
Lan ult bir dakika, ultim buga girdi.
Çok büyük bir bu.
Ulti atamadım.
Lan.
Ultim boşa gitti şu an ya.
Kanka iptal etmişim de öyle bir şey yok.
Abi bak yukarı,
Hayır lan.
Ya kanka iki kere ulti bak.
abi bak yukarıya yukarı gördün değil mi? Ona
Ultiyi iptal edince kalkanı duruyor, ulti indiriyor.
Bunu biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum oğlum, nereden bileyim.
Orada orada yedi level olmuş.
Ha, Alucard yattı.
Abi bu.
Tamam, bana build lazım beyler.
Yurt dışı farkı.
Bana build lazım.
Hayır. Kaldır aslanım.
Oğlum orada biri yok muydu?
Ben vardım. Şeyi çaldın oğlum.
Çalmış mıyım?
Galiba. Ben çaldım galiba. Anlamadım ama. Bırak beni de beni. Aga bizim lider dürtemiyor. Ahmet'in Ahmet çok güzel dürtüyor. Kaç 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 topuk.
Hadi gel.
Oğlum bu çar iyi miymiş lan, anlamadım ki ben.
Bana vurma Ahmet.
Oğlum üçünüzü de bir yakalayacağım sonra.
<laughs> Efe. Koçum.
Geçen el seni gördük. Konuşma bence.
Yo gayet seni de çok kestim ben.
Üç kere kestim.
Aga bu ne aga?
Ne oldu lan?
Ben öldüm zaten.
Hayır. Al işte. Bro. Şey al bak.
Yani
Oğlum sen niye kritik aldın? Salak mısın? Hasarın yok. Kritik niye alıyor? <laughs> Oğlum bak şey al sen. Ha, ne al sen?
ben şimdi arkadaşlar.
Ahmet kapat ultini Ahmet. Ahmet kapatsana oğlum. Hadi değil mi lan?
<laughs> Ayıp değil mi lan? Aybi abi abi. Uh ölmedim.
Hayır hayır oğlum burada Lucas varmış. Lan görmedim lan.
Kaldır lan. Kaldırsana. Bro kaldır.
Aha ölmedim.
Arkandayım ben. Helal.
O Fatih ölmemiş lan. Fatih kesin.
Fatih bir skill at lütfen şunların ortasına.
Bu bizim ayakkabısı alınır mı?
Teşekkürler.
Fatih öldür şu an.
Hayır şey çalıştı.
Lan iki tane gitmişim. Kader saati şeyi itemi almışım. Çıldıracağım.
Bay bay. Hayır.
D B.
Hadi bak.
Gel Mami gel gel V S gel. Ama Lucas geliyor değil mi arkandan?
Bu bu arada bu maçı kazanma ihtimalimiz var lan bizim.
Var oğlum tabii. Niye olmasın? Geçen maç da vardı da. Şey yok lan geçen maç yoktu. Şaka, şaka yaptım.
Geçen maç geçen maç yoktu kanka. Bu maç var ama.
Bro şey al sen.
Kahin tık. Bro. Kahin bak. Şeyde var.
Ya Ahmet yapma be.
Büyük kalmadı bak. Kahin.
Oy.
Kanka ben Atlantis'i aldım bu arada. Bence kain almasın yani. Ama bırak beni. Ruh hastası ya. Sabahtan beri bu kitap kafama veriyor. Ölsün o. O da ölmedi, ben de yattım ya.
Hayattaki en kanser
Abla, <laughs> abla biraz acıdı mı lan?
Kafama geldi.
Hayır. Hayır öldü.
Kanka item bitirirsem yaşatmam seni Ahmet.
Ben bitirirsem ben de
Hadi hadi.
yaparım herhalde bir şeyler Apo.
Bu arada Mami taşıyor.
Gel. Aynen.
O kadar kanser ki Angelo.
Angela bu arada kulüpte bir vs birde bayağı güçlü bu arada.
Hayır.
Yani acıması yok.
Of.
Yat aşağı.
Tertemiz. Ben de ben de. Ben koşuyorum ileri. Bak okul geliyor.
Abi bak yukarıdan bir şey attım, gördün mü orada?
Yok görmedim kanka.
Mami aslında şeyle çıksan güzel olur ha. Ayaz.
Ya, o kadar da değil lan.
Yok ya. <laughs> Daha hayat.
İşeceğiz.
Ayaz çık valla Abdullah kanser edersin. Kanser kanser.
Oğlum bana, ben Ayaz kesmez kardeşim. Ya oha oha dur bir dakika bir dakika çık. Mami'ye bak. Yürü git lan.
Hadi.
Kardeş ne oldu ya? Bir şey konuşacaktık orada biz.
Şu arkamdan. Kanka şöyle bir start. Aa çok güzel.
Hayır. Hayır.
Aa çok güzel aldım bunu da. Ama bir dakika bir dakika Alucard var. Orada Alucard. Öldüm ben ya. Oğlum bu ne? Sen mi aldın Ahmet onu?
Aldırmazsan var.
<laughs> Allah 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 Allah.
Aynen öyle.
Ya oğlum üç, benim yanımda iki tane ağaç var. A D C'lerin orman salmıyor.
<laughs> Ya ne yapayım, benim de canım az. Bu yavaşlatma ne bu? Nasıl? Neden trollü olacağım?
Vallahi var ya kafamıza vurdular.
Oğlum benim çar bu arada bayağı iyiymiş ha.
Abi.
Kanka Yuvi'yi banlıyorlar oğlum Mistik Zafer'de.
Kadar mı?
Arada Yuvi'yi banladıklarını görüyorum yani.
Acaba para biriktirip alsam mı lan ben bunu?
Asya'da oynanıyor ya.
Biz oynamıyoruz kardeş. Biz oynamıyoruz.
Konuşmaya mı geldik buraya? Hadi savaşa. Hadi hadi. Saldırın lan.
Savaşalım mı?
Oynuyoruz lan.
Efe fisyan var mı Efe? Bir dakika çıkın şundan. Şu ultisi boşa gitsin. Nasıl bir ultiyse. Tamam bitti ultisi. Oğlum çok vuruyorsun sen ya.
Kardeşim Efe ne vurdun lan sen öyle?
Odet farkı.
Ee sonra?
<laughs> Hadi Muhammed. Hadi. Yes. Çok iyi.
Ya of. <laughs> Lan.
Burada normalde V S yok.
Ya of Mami ya.
Angela ile adam A D C çekiyor böyle saçmalık var.
Diyorum. Hadi. Hadi oğlum.
Bak kuleye ne yapamıyor? Sorun bu.
İşe yaramıyor ki be. Niye hiç?
Hop adam ölüyor.
Aslanım siz bir, bir tık kaybetmiş olabilirsiniz.
Kanka kaybetmedik kaybetmedik. Bak direkt psikoloji, direkt psikoloji yapıştır. Angela bir vuruyor kuleye.
<laughs>
Temizle kanka temizle temizle. Bu oyun bizde.
Ya abi.
Saldırın aslanlarım.
Çağrı vurmuyor ki şey.
Bir tane T F kazanırsak oyun biter. Bizim düz vuruşumuz daha hızlı.
Baskıya devam, baskıya devam, baskıya devam. Onları kule altına hapsedelim.
Gel bakayım sen nasıl, nasıl baskı. Bekleyin bak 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 beyler. yirmi dört yirmi iki saniye var bak gösterdim ben size. Saldırmayın sakın. Oğlum ona combo yapsaydın ya. Kaç topuk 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 hadi.
Saldır saldır saldır.
<laughs>
Bro.
Bu ultisi bitsin sonra savaşacağız.
Ne yapıyorsun?
Kapat.
Vurun abi.
Beyler saldırmayın saldırmayın. Lan bak öldüm zaten ya. Maç saldı şey var. V S başlamadı öldüm. Ya ne yaptın?
Hayır öldüm. Hayır ulti yapamadan öldüm.
Onu kesersiniz. Dibine koş, dibine koş.
Hayır.
Gitmesin o. Hadi. Çok güzel.
Ya birader bu ne ya?
Kule alın, kule kule hadi.
Bitir Pamir.
Oğlum Efe var ya tek ultide bitirir aslında maçı da.
Kim?
Efe.
Tamam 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 maç bitti.
O psikolojiyle hepinizi keser bence.
dört,
Stamina yok.
altı, beş, dört, Üç, iki,
İndir şurayı.
Oo, bit, bak şu an bitti biliyor musunuz?
Kuleyi alın kuleyi. Tamam tamam kuleyi aldık yeter.
Ben geri çek. Bu benim ellem. Çocuk gitti, elleme diyorum.
öldüremezsin. Hadi.
Abi ne alayım ki ben bunlara ya?
Abdullah kardeşim, Athena ne alaka?
Ne alakalı? Sence ne alakalı olabilir? Saldırın saldırın saldırın. Çok güzel.
Ya hayır ya. Ne yapıyorsun?
Ya hayır Apo, hayır Apo, hayır Apo.
Muhammed bir şeyin yanında asla duramaz.
Ya hayır Apo ya, şerefsiz arkama geçti ya.
İşte ben değil.
İşte çevirmek budur. İşte cesaret. İşte çevirmek.
Aslanlarım, aslanlarım. Saldırın.
Sen niye benim arkama geçiyorsun ya?
Kardeşim Allah orada ulti açarsan geçerim arkana.
Base, base atamıyorum ama siz base attığımı farz edin.
Gülü gülü gülü.
Parmak.
Ne oldu lan, base atamıyor mu?
Oğlum bitirin lan.
Bitir artık doğuyor, bitir.
Doğru doğru.
Ez maç.
Ya.
Kardeşim Grand'da zorlanmadık.
<laughs>
Arkadaşlar ben.
Çevirmek dediğin işte böyle olur.
Oğlum adam gibi korkmasaydın o Athena'yı almayaydın görürdüm ben sana Abdullah'cığım.
Kardeşim hadi videoyu kapat videoyu hadi.
Aa, Athena'yı almayaydın iyiydi.
Video yapacaktık ama gerek kalmadı. Çünkü iki maçı kazandık zaten.
Evet evet videoyu kapat Ahmet hadi. Videoyu kapat.
Kolay maç.
Sevmediğim bir sonuçta kaybettik.
Grand'da zorlanmadık.
<laughs> Kesin zorlanmamışsınızdır. Kesin zorlanmamışsınızdır.
Valla.
Ya.
Lan base'inizi zorladık lan. Base'inizi alıyorduk da bizim şeyin düz vuruş yetmedi. Neyse. Ağlamayacağız.
Ya,
Arkadaşlar A T V'ler
Aynen. <laughs>
yapacak bir şey yok.
Şans şans şans. Başka bir açıklaması yok bunun. Siz de Discord sunucumuza gelip siz de bu savaşlara katılabilirsiniz.
Elinize sağlık beyler. Elinize sağlık.
Kendinize bakın. Allah'a ısmarladık.